Herkese merhaba. Bugün konumuz beslenme. Beslenme deyince aklımıza neler geliyor? Güzel hazırladığımız sofralar, pazar kahvaltıları vesaire. Ancak her istediğimizi yediğimizde doğru şekilde hedefimize ulaşamadığımızı hepimiz biliyoruz. Bir yetişkinin vücuduna temel olarak alması gereken besinler var. Bunlar proteinler, vitaminler, mineraller, lifler, doğru karbonhidratlar ve su. Bunları yeterli olarak alabildiğimizde en iyi performansı sağlayabilmiş oluyoruz. Ancak ne yazık ki bunları günümüz şartlarında istediğimiz gibi güçlü bir şekilde alabilmemiz, yeterli ve dengeli şekilde alabilmemiz maalesef mümkün değil. Herkes yeterli ve dengeli beslenebiliyor olsaydı bugün hiçbirimizin bağışıklığı düşük olmazdı, hiçbirimiz hastalıklara yakalanmazdık ama ne yazık ki dışarıdan bir sürü yapay gıda alıyoruz ve vücudumuza toksinleri biriktiriyoruz. Ancak bu aldığımız toksinleri maalesef atamıyoruz ve eksik gıdalar alıyoruz bir taraftan da vücudumuza. Bu uyku düzenimize de yansıyor, gün içerisindeki performansımıza da yansıyor, zihnimize de yansıyor ve yeterince doğru beslenemediğimiz için stresimiz mesela daha fazla oluyor. Bilim insanlarının yaptığı araştırmalara göre söyledikleri şey yirmi birinci yüzyılın insanının artık gıda takviyesi kullanması gerekiyor. Ve kullandığınız takviyelerin doğru takviyeler olması gerekiyor. Yediğiniz yiyeceklerde bugün maalesef şu kadar gram protein almalıyım, şu kadar gram karbonhidrat almalıyım, şu kadar gram omega üç almalıyım ki bunların zaten doğru kaynaklardan geliyor olması lazım. Kaynağın nereden geldiğini de bilmiyoruz çok seferinde. Başlangıç olarak şöyle bir adım atabiliriz. Bir gün öncesinden e, yemeniz gereken şeyler nelerse onu planlayabilirsiniz. Yani e, temel olarak almamız gereken üç tane ana öğünümüz, iki tane minimumda ara öğünümüz olmalı. Sağlıklı, dengeli, proteinli gıdalarla olması gerekiyor. Önceden planladığınız zaman bunu çok kolay bir şekilde ertesi güne adapte edebilirsiniz. Yapılan araştırmalarda şöyle bir şey söylendi. Her gün ekstra yediğiniz bir tane elma kalorisiyle bir yıl sonunda ortalama iki kilo almış olacaksınız. Eğer bunu fark etmeden üç yıl üst üste yaparsanız fazladan altı kilonuz olacak. Kilo kontrolünü yapmak ne kadar kolay ve aynı zamanda ne kadar zor. Hiçbir şey yapmadan kilo alabiliyorsunuz aslında. Ancak hiçbir şey yapmadan da kilo kontrolünüzü sağlayabiliyorsunuz. Bunu yapmak aslında bu kadar kolay ve eğlenceli. Sadece önceden birkaç adım atarak hareket planını oluşturmak size çok büyük kolaylıklar sağlayacaktır. Temelde yapacağımız ufak değişik adımlarla beslenmemizi, yaşam tarzımızı çok daha kolaylaştırabiliriz. Bunlar neler? İşte içeceğimiz su miktarını önceden belirleyip onu gün boyu tüketmeye gayret edebiliriz.
Yiyeceklerimizi önceden planlayıp diğer yiyeceğimiz işte abur cuburlardan, paketli gıdalardan uzak kalabiliriz. Belirlediğimiz spor günleri yapıp e, yarım saat yapacağımız aktiviteyle yaşam tarzımızı daha iyi hale getirebiliriz. Bunların hepsini tamamladığımız zaman aslında çok basit hareketlerle e, kendi kontrolümüzü elimize almış oluyoruz.